Anahtar Parti Kütahya Merkez İlçe Tanıtım ve Tanışma Toplantısı düzenlendi. Toplantıya Anahtar Parti Kütahya İl Başkanı Mehmet Aferin, Kütahya İl Başkan Yardımcısı Emin Altıntaş, Merkez İlçe Başkanı Sedat Dolgun, Kadın Kolları Başkanı Çiğdem Özçelik ve Gençlik Kolları Başkanı Mustafa Çınar katıldı. Toplantıda kamuoyuna ne mesajlar verildi ne mesajlar. Tamamını sonuna kadar izleyiniz. Toplantıda bir konuşma gerçekleştiren Anahtar Parti Kütahya İl Başkanı Mehmet Aferin, partilerinin kurulma amacını ve halkın siyasetle ilgili beklentilerini dile getirerek, halkımızın temiz siyasete ve temiz siyasetçilere olan arzu ve özlemini bitireceğiz dedi. Aferin, partisinin sadece siyasetteki değil, aynı zamanda toplumun genelindeki etik değerlerin korunmasını amaçladıklarını belirtti. Siyaset başladığı gibi bitirilebilen er meydanıdır. Biz tertemiz bir yolculuğa başladık ve bu yolculuğu da yine tertemiz tamamlayıp bayrağı yetiştirdiğimiz temiz gençlerimize devredebiliriz. Bu yolda halkın desteğini alacaklarından hiç şüphe duymadıklarını vurguladı. Anahtar Parti Kütahya İl Başkanı Mehmet Aferin, partisinin kurulma aşamasından itibaren büyük bir ilgi ve destek gördüklerini belirterek, Sayın Genel Başkanımıza tahmin edilenin çok üzerinde bir teveccüh olduğunu gözlemliyoruz. Partimizin kurulmasıyla birlikte büyük bir ilgi ve göğsümüzü kabartan bir destek oluştu. Bu desteğin davamızın daha hızlı bir şekilde büyümesini sağlayacağından şüphemiz yok dedi. Ayrıca partilerinin kısa süre içerisinde üyelik çalışmalarına başlayacağını, Kütahya'da parti binasının tamamlanmasıyla birlikte teşkilatlarının hızla güçleneceğini ifade etti. Tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Güvenli, özgür ve refah içinde yaşayan, ayırmadan, kayırmadan, soymadan, soydurmadan, bölmeden, böldürmeden, doğduğu yerde doyan, bölgesinde güçlü bir Türkiye inşa etmek için yola çıktık diyen Anahtar Partisi Kütahya Teşkilatlarından sorumlu İl Başkan Yardımcısı Emin Altıntaş, başkan atamaları yapılan ilçelerimizin yönetim kurulları tamamlanmaktadır. İl ve ilçe yönetiminde bulunan arkadaşlarımızın görev verilmiş arkadaşlarımızla aynı yetki ve söz hakkına sahiptir. Çünkü biz istişare ve dayanışma mekanizması ile hareket eden bir yönetim olacağız dedi. Anahtar Parti Kütahya Merkez İlçe Başkanı Sedat Dolgun konuşmasında Kütahya'daki teşkilat çalışmalarına ve partiye olan ilgiyi vurguladı.
Sedat Dolgun, partimizin kuruluş aşamasında Kütahya genelinde 1000'in üzerinde başvuru aldık. Bu partimize duyulan ilginin ve güvenin bir göstergesidir dedi. Ayrıca parti olarak sadece bireylerin değil, kurumların ve kuralların yüceltilmesi gerektiğini belirten Dolgun, etik değerlerden ve ahlaki kurallardan hiçbir şekilde taviz vermeyeceklerini söyledi. Biz siyaseti başkalarına nasihat ederek değil, yaşamımızın her anında ahlaki ve etik değerleri yaşatarak yapacağız dedi. Anahtar Parti Kütahya Merkez İlçe Başkanı Sedat Dolgun, partisinin temel ilkelerinin arasında liyakatli ve şöhretsiz insanlarla yola devam etmek olduğunu belirterek, liyakatli şöhretsizlerle çıktığımız bu yolda Türkiye'nin tüm sorunlarını çözmeye yönelik büyük bir kararlılıkla ilerliyoruz. Bizler büyük Türk milletinin her ferdini ailemizin bir parçası olarak görüyor ve her birinin derdiyle dertleniyoruz ifadelerini kullandı. Anahtar Parti'nin halkın sorunlarını çözme amacında olduğunu ve siyaset anlayışlarının kavga ve kinle değil, sevgi, saygı ve sorumlulukla şekilleneceğini söyleyen Anahtar Parti Kütahya Merkez İlçe Başkanı Sedat Dolgun, siyaset bizim için sadece bir iktidar mücadelesi değildir. Siyaset, milletin imkanlarını doğru şekilde kullanarak sadece millete hesap veren bir cesaretle milletin hizmetinde olma yeridir dedi. Ayrıca partisinin ülkenin ve milletin geleceğine umut olacağına inandığını ifade etti. Toplantıda ayrıca Anahtar Parti'nin kurulmasındaki amacın mevcut iktidarın ve muhalefetin çözüm üretmeyen yaklaşımlarına alternatif sunmak olduğunu belirten Sedat Dolgun, bugün yaşanan zorluklara ses çıkarmayan ve çözüm üretemeyen yönetimler artık halkın güvenini kaybetmiştir. Biz halkın karşılaştığı her türlü zorluğa karşı çözüm üretecek bir iktidar anlayışı ile yola çıktık dedi.